Ve yecibu, Bismillahirrahmanirrahim. Ve yecibu hasfu harfin nidai fi Allahümme. Harfin nidanın hasfı Allahümme'de efendim, gereklidir. Fe inne eslehu, onun aslı ya Allahu. Fe huzife ya, ya hazif edildi, atıldı ve uvide anhul mimül müşeddedetu. Onun yerine müşeddet şeddeli olan mim ivaz oldu. Onun karşılığı oldu. Karşılığı olunca onun hasfı gerekir. لِأَنَّهُ harfani mislu ya. Bu müşeddet olan mim de iki harftir. Ya gibi. Ya da iki harften müteşekkildir. Ya bir de elif. Ve innema uvidet fi ahirihi. Niçin ahirinde <clears throat> ivaz olmuş? Sonunda لِأَلَّا يَتَقَدَّمَ عَلَى اسْمِ اللّٰهِ تَعَالَى شَيْءٌ فِي حَالِ الْخِطَابِ. Ta ki hitap halinde Allah'ın ismine bir şey takaddüm etmesin, öne geçmesin. Riayeten lil edebi, edebe riayeten. Fesare oldu Allahümme. Evet. Şimdi burada zayıf bir görüşü beyan etmiştir mübarek. Ve kîle, zaten kîle nerede gelirse kîle denildi. Yani onun zafiyetine delalet eder. Lev kâne kezâlike, eğer öyle olsaydı, bu onun ivazı olsaydı, lema cazel cem'u beynel yâi vel mimi. O zaman ya ile mim arasında cem' caiz olmazdı. Bir arada toplanması caiz olmaz. Gelmesi, bir arada gelmesi caiz olmaz. Neden? لِكَرَاهَةِ اجْتِمَاعِ الْمُعَوَّدِ وَالْمُعَوَّدِ عَنْهُ. Zira muavved ve muavvedu anhu'nun bir arada içtimaı kerih görülmüştür. Hoş karşılanmamıştır. Evet. <clears throat> وَلَكِنَّهُ caizun. Lakin caizdir ama yani bu caizdir fakat zaruret halindedir. Yani zarureten caiz olmuştur. Efendim. Kema enşedel Ferra'u, Ferra denilen zat ki efendim alim İnşad etmiştir yani delilini şiir ile getirmiştir. Ve ma aleyke en tekuli kullema. Adam kendi ailesine söylemiş. Ve ma aleyke en tekuli. Yani bir beis yoktur. Kavluki yani. Yani ve ma kavluki aleyke. Senin kavlun senin üzerine aleyhine değildir. Eni nasibe tekuli efendim fiildir. Hitap kendi efendim ailesine hitap edir. Ya faildir. Yani ve ma kavluki aleyk. Kullema her ne zaman sebbehte tesbih ettiğin zaman ev salleyte ya namaz kıldığın zaman ya Allahümme böyle bir dua edip ürdüd aleyna şeyhana müsellema. Ey Allah efendim ürdüd aleyna yani çevir bizim üzerimize efendim şeyhana yani be'irena devemizi müsellema sağ salim olarak bize devemizi geri çevir. Yani devemizi sağ salim bize efendim yine ulaştır ya Rabbi. Ha, şimdi burada efendim, buradaki şeyhten efendim gaye demek ki devedir. Yani ey cemelena demiş. Efendim, niçin acaba şeyh demiştir? Şubbihe bir şeyhi diyor. Şeyhe teşbih edilmiş. Ne yönden? Fi tevassuli ilel maksudi. Yani efendim maksuda ulaşma hususunda efendim şeyhe benzetmiş ve öyle söylemiştir. Yani efendim ürdud aleyna, ürdud fi faali müstetir ente, şeyhena mef'uldur, aleyna müteallıktır. Efendim, ürdud aleyna şeyhena müsellema efendim yani selimen minel uyubi efendim sağ salim olarak demek ki hal oluyor efendim sağ salim olarak bizim devemizi bize geri çevir ya Rabbi. Cu'iletil elifu fi Allahum ya Allahuma iveden. Allahuma diyoruz yani şeddesiz diyoruz. O efendim elif de ivez olmuştur an tecdidil mimi. Mimin tecdidinden li darureti şi'ri, şiirin zarureti için. Asluhu onun aslı bu kilenin devamı yani kile denilmiştir o başkası tarafından. Şarih tarafından değil yani başkasının şeysini nakil ediyor. Asluhu ya Allahu ümme.
Yani ey ümmena bi hayrin. Yani ya Rabbi bize ey uksudna bi hayrin. Hayır ile bize kastet ya Rabbi. Efendim minel emmi ve huvel kastu kastır. Felemma kesuret fi kelamihim, onların kelamında çok çoğaldığı zaman huzifet hemzetu ümme, o ümmenin hemzesi hazif edildi takfifen fesara Allahümme, efendim böyle Allahümme oldu. Fakat bu doğru bir şey değildir. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Kulillahümme fatiras semavati vel ard. Yani Allahümme burada ya Allahu demektir. Bu mim, mim-i müşeddede efendim nedir? Onun ivezidir. Kulillahümme, kul de ki ya Habibim, de ki Allahümme yani ya Allah efendim. Allahümme yani fatires semavati vel ardı, gökleri yaratan, yerleri yaratan ya Allah demektir. Efendim burada efendim mim, o şeddeli olan mim o ya'nın ivezidir. Efendim, Allahümme yani ya Allahu demektir. Yani bu ya Allahu ummena bi hayrin öyle bir şey yoktur. Efendim, <clears throat> ama burada zayıf bir şey söylemiştir. Evet. Kavluhu ve min hasaisil münada et-terhimu. Münadanın hasaisinden yani efendim haselerinden nedir? Et-terhimu terhimdir. Et-terhimu mübteda min hasaisil münada haber oluyor. Peki terhim nedir? Ve terhimu et-telyinu, telyindir. Telyin ne demektir? Efendim, yumuşatma. Ve yukalu lehul hasfu. Buna hasf deniliyor. Yani münadanın efendim haseleri, yani terhim hazf etme münadanın efendim haselerinden, özelliklerindendir. Neymiş bu terhim? Ve huve hasfun fi ahiril münada. Münadanın ahirinde bir hazftir li tahfifi, tahfif için. Li kesreti tereddüdihi fi kelamihim. Çünkü onların kelamında çok yani efendim çok o münada çok olduğu için efendim tahfif için efendim ahirindeki olan kelimeyi hasfediyorlar. Münada tabii çok nida oluyor, çok çağırma oluyor. Ve zalike yani et-terhimu yani ve zalike terhimu caizun caizdir. Nedir? İzâ kânel munada mevsufen bi sıfatin selâsin. Munada üç vasıf ile efendim mevsuf olduktan sonra caiz oluyor.
Efendim, neymiş onlar? O sıfatlar İzâ kâne alemen, alem olursa ve gayre mudafin ve muzaf olmazsa ve zaiden ala selaseti ahrufin, bir de üç harf üzerine de zaid olursa. Bu üç şartla bu terhim caiz. Vel mahzufu, peki hazf edilen imma harfun vahidun, ya tek bir harftır. Nahu ya harif ya harisu. Mesela harisu adam mesela ya hari diyor mesela. Efendim. Ve imma harfani, haris demek aslında yani efendim, ziraatçı adam yani efendim, tarla süren adam ama isim olmuştur. Efendim, ve imma harfani yani birisinin alemidir. Özel ismidir. Ve imma harfani zaidani li ma'nen vahidin veyahut da iki zaid harf li ma'nen vahidin, tek bir mana için, ke ma'ne tenisi, tenis manası için efendim zaid olan iki harftir. Nahu ya esmu veya ya esme, ya hari, ya haru, iki şekilde okuyabilirsiniz. Şimdi size anlatacak. Efendim fi ya esma'u, efendim esma'u bak. Fe innel elife vel hemzete, bu sonundaki elif ve hemze zaidetani zaittir limane tenisi, tenis manası için, dişilik manası için esma. Efendim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in efendim baldızı onlara efendim Sevr Dağı'nda yemek taşıyordu. Efendim aslında esma yani esmer manasındadır. Efendim. <clears throat> Ev ke ma'net tezkiri veya tezkir manası için zaid olmuştur. Nahu ya Usmu fi ya Usmanu. Osman esasen ferhul hubara. Efendim hubaranın yavrusudur. Hubara bizim Türkçe karşılığı toy demektir. Efendim, ve aynı zamanda ikinci manası da ferhul hayyeti. Efendim, yılanın efendim yavrusudur. Aslında o manadadır. Efendim, ama isim olmuştur. Ya Usmu fi ya Usmanu fe innel elife ve nune zaidetani li ma'net tezkiri. Bunlar tezkir manası için zaid olmuştur. Efendim yani müzekkerlik için, efendim <clears throat> erkeklik için. Öteki de dişilik için. Efendim. Ve imma harfani efendim veya iki harftir gayru zaideteyni, zaid olmayan iki harftir. Lakin fi ahirihi harfun sahihun, Lakin ahirinde sahih bir harf vardır. Kablehu harfu illetin. Ondan önce ille harfi vardır. Ve izâ huzifel harfu sahihu. Sahih harf hazif edilince ellezî kablehu harfu illetin. Efendim illet harfinin efendim, ondan önceki efendim, illet harfi yani o harfi sahih ki ondan önce bir harfi illet vardır. Fe hasfu harfil illeti evla. O zaman illet harfinin hasfı da daha evla oluyor. Yani feyza huzifel harfu sahihu ellezî kablehu harfu illetin. Ondan önce illet harfi bulunan harfi sahih, efendim sahih olan harf hazf edilince fe hasfu harfil illeti evla. O zaman efendim illet harfinin hasfı daha evladır. Yani haydi haydi o da gidecek. Feyuhzefu aydan yine o da hazf edilir. Nahu ya mensu fi ya mensuru. Bak. Ha. Şimdi burada efendim sonunda re vardır. Ondan önce de harfi ille vav vardır. O gidince o harfi ille de haydi haydi gider. Efendim, zait değildir. Efendim, ama işte bu durum var. Efendim. Ve yuşteratu fi hazel kısmil ahiri, bu ahir kısmında, son kısımda en yekunel munada zaiden ala arba'ati ahrufin. Efendim, munadanın dört harf üzere zaid olması şarttır. İhtirazen an nahvi semude. Bundan ihtiraz, sakınmak için. Neden acaba? لِأَلَّا يَلْزَمَ ta ki lazım gelmesin bir sebebi terhimi, terhim sebebiyle vicdanul kelimeti ala bünyetin. Burada ebniyet yazılmış ise yanlış. Ala bünyetin yani efendim bir bünye üzere ki, bir siga üzere ki lem tuced fi emniyeti kelamil arabi. Arap kelamının binalarında o bünye efendim bulunmamıştır. Yani mesela semu, ya semu dersen efendim dalı atarsan olmuyor yani. Demek ki yani dört harf üzere olması lazımdır. <clears throat> Evet. Bu semu mesela dal giderse vav da gider. O zaman semu kalır. Efendim, demek ki efendim, dört harf üzere olması lazım ki mesela mensuru dediğin zaman kaç harftir? Efendim beş harftir. O zaman mesela iki harf giderse üç harf kalır. Ama burada semud mesela eğer mesela dal giderse, vav giderse sadece semu kalır.
Yani onun için bu olmaz diyor. Efendim, vicdanul kelimeti yani kelimenin varlığı ala bünyetin bir bünye üzere bir siga üzere ki lem tuced fi emniyeti kelamil arabi. Arap kelamının efendim binalarında bulunmamıştır. Efendim. Ve ammaru ve ammarun ve miskinun kemensurin. Ammar miskin de mensur gibidir. Efendim, ammo efendim miskin efendim misko demek. Ya ammo ya misko efendim. Fi hükmül ba vel mahzufu peki hazf edilen efendim bu sefer efendim bunu nasıl okuyacağız yani? Vel mahzufu mahzuf fi hükmül baki inde ekserin nahviyyin. Hazf edilen sanki var imiş gibi. Daha önce onun irabı neyse aynı irab üzerinde feyutrekul baki ala ma kana aleyhi minel hareketi ve sukuni. Feyutrekul baki, baki yani terk edilir. Ala ma o şey üzeri ki kâne idi aleyhi onun üzerinde minel hareketi ve sukuni. O mayı beyan etti. O ma nedir? Yani harekesi, sukunu neyse onun üzerinde o baki terk edilir. Mesela feyukalu ya harih bi kesir rai. Mesela hariso idi daha önce. Sanki o S harfi varmış gibi kabul ediyoruz. Ya hare diyoruz. Veya efendim esme yani esma o değil midir? Veya esme veya üsme bi fethil mimi mesela. Daha önce mesela fethaydı yine de fetha üzere kalın bırakılır. Veya mensuh mesela mensuru bidemmi sadi işte sadın zammesiyle daha önce zaten madmum idi, zammeliydi. Yine zamme üzerinde bırakılır. Ve kâle ba'duhum bazıları derler ki el baki ismin birasihi kendi başına bir isimdir. Ve kad huzifel mahzufu o mahzuf olan hazf olunmuştur. Nesyen mensiya bu nesyen mensiya nerede gelirse tekit içindir. Yani hasfen nesyen mensiya sanki efendim yok imiş gibi. Efendim unutulurcasına efendim. Feyudammul baki baki zam edilir. Neden mazmum edilir? Yani zammeli okunur.
Müfret aleme.
Ötreli li'ennehul münadel müfredül marifetu. Çünkü efendim müfred marifeli bir münadadır. O da yani biz ya Zeydo nasıl demiş isek bunu da aynı öyle. Feyukalu denilir ya haru ve ya esmu ve ya Efendim usmu veya mensu bidemmir ra'i vel mimi ve sadi. Efendim ra haro, mim esmu, efendim ondan sonra usmu, bir de sadla mensu. Evet. Kavluhu ve in kâne isme cinsin. Eğer ismu cins olursa, ey ve in kânel munada isme cinsin. Eğer munada ismu cins olursa, nahu ya farisu, ev mudafen veya muzaf olursa, nahu ya abdallahi, ev ala selaseti ahrufin nahu ya zeydu, fela yurakhamu. Terhim edilmez bunlar. Bunlardan bir şey hazıf edilmez. Ey ve in kânel munada isme cinsin. Eğer ismu cins olursa, nahu ya farisu, fela yurakhamu. Terhim edilmez. Lienne nida ismil cinsi, çünkü <clears throat> ismu cinsin nidası gayru kesirin fi kelamil arabi. Arap kelamında çok değildir. Fela yunasibuhu tahfifu. Tahfif ona münasip olmaz. Bi hilafil alemi, alemin hilafına, yani alem daima özel isim münada ve nida ediliyor, münada oluyor. Fe inne nidâhu, onun nidası kesirun çoktur. Fi kelamihim, Arap kelamında fe yunasibu tahfifu, tahfif ona münasiptir. Ve in kânel munada mudafen, eğer muzaf olursa nahu ya Abdallahi fela yurakhamu. Bu da terhim edilmez. Neden acaba? لِأَنَّهُ لَوْ رُخِمَ. Eğer şayet bu efendim münada, bu muzaf olan münada lev ruhime eğer terhim edilirse kânet terhimu fil vasati. O zaman terhim vasatta olur, ortasında olur. Neden? لِأَنَّ الْمُضَافَ وَالْمُضَافَ اِلَيْهِ كَشَيْءٍ vahid. Çünkü efendim muzaf muzaf ileyhi tek bir kelime gibidir. Bir şey vahiddir. Ve terhim bu terhim la yekunu illa fil ahiri. Terhim ancak ahirinde olur. Peki ala velev ruhimel muzafu ileyhi, eğer muzafu ileyhi terhim edilirse efendim lem yekun terhimel munada. Bu terhim munada terhimi olmaz. Lem yekun efendim bu terhim olmaz. Fiil nakise ismi müstetirdir. Terhime racidir. Terhimel munada haber olur. Lem yekun terhimel munada. Li'ennel munada, çünkü munada nedir? Huvel mudafu, muzaftır. Lel mudafu ileyhi. Muzafu ileyhi değildir. Ve in kânel munada ala selaseti ahrufin. Eğer munada üç harf üzere olursa nahu zeydu felâ yurakhamu.
O da mesela terhim edilmez. Neden? لِأَلَّا يَلْزَمَ بِسَبَبِ terhimi, ta ki efendim terhim sebebiyle lazım gelmesin. Ne lazım gelmesin? Vicdanul kelimeti, kelimenin varlığı ala heyetin, bir durum üzere ki lem tuced fi emniyeti kelamil arabi, Arap kelamının binalarında, sigalarında bulunmayan bir heyet, bir şekil üzere kalmasın. Fe in kâne fi âhiril munada ta'u te'nisi, yani in kâne ta'u te'nisi fi âhiril munada. Kâne fiili nakise, ta'u ismidir, fi âhiril munada haberdir. Eğer ta'u te'nis olursa münadanın ahirinde feyecuzu terhimuhu. Onun terhimi caizdir. Ve in lem yekunil munada alemen ve la zaiden ala selaseti ahrufin. Her ne kadar efendim alem olmasın bu munada ve üç harf üzere de zaid olmasın.